Değerli kayak severler, bir kayak programında daha sizlerle beraberiz. Yanımda ünlü kayakçılar Aslı Hanım'la Ramazan Beyler kayaklarını giyiyorlar. Bugün başımızdan ilginç olaylar geçti. Ramazan Bey, anlatmak ister misiniz? Aslı Hanım, siz anlatmak ister misiniz?
Tabii ki.
Kayağında problem varmış Ramazan Bey'in. O yüzden şu an dili meşgul.
Evet. Böyle Mart'ın sonuna doğru yaklaştığımız bir günde Gerede'de güzel bir kayaklı koşu faaliyeti yapmak için Ankara'dan yola çıktık. Ama Gerede'ye yağan yoğun kar yağışı nedeniyle kayak merkezine ulaşamadık. Ve grader önümüzde, biz arkada ilerlemeye çalışsak da maalesef zirveye varamadık.
Grader bile açamadı.
Grader'in bile açamadığı kadar bir kar vardı ve kayak merkezinde 2 metre kar olduğunu söyledi oradaki arkadaşlarımız. Biz de Akçan hocamın önerisiyle
Biraz başlığını arkaya alırsan kendimi görüyorum senin aynanda. Ben de gözükeceğim.
tamam, farklı bir faaliyet yapmaya karar verdik.
Heh, evet.
Şimdi Abant Gölü'ne, Taşkesti istikametine doğru geldik ve burada yaylaya doğru kayak yapacağız.
Abant'ta aynısını deneyeceğiz şansımızı.
Evet, aynen öyle.
Evet. Tamam. Bak burada ben çok güzel aynadan gözüküyorum. Çok selamlar. Şimdi sen devam edebilirsin. Evet. Ramazan giydi mi ayakkabılarını? Değerli kayak severler, güzel de bir rüzgar var. Bu bizi iyi üşütecek gibi duruyor açıkçası. Bence ileriden girelim derim. Benim tavsiyem o olur. Gel gel, biz şuradan geçip gidelim.
Abi kaldım abi.
Evet, burası Abant Milli Parkı'ndan çıktıktan sonra hemen Taşkesti yolu üzerindeki yaylalar. Şu an aslında ben işlek olmasını umduğumuz Taşkesti Bolu yolundan gidiyorum. Altında karın asfalt var. Normal şartlarda. Evet. Açılmamış yerlerden gidiyoruz. Ramazan niye çıkıyorsun? Düz giderdi yahu. Onu mu merak ettin? Ne var orada, sıcak su kaynağı mı? Çek fotoğrafını. Hayvan yuvası falan olmaz yahu. Yok, orada ayı olur mu ya? Şurada şey var. Onu rüzgar açmış bir kere. Herhangi bir canlı değil. Kuyu falan vardır orada. Sıcak hava çıkışı vardır orada. Kuyudur o. Gelir bakarız onu. Su akıyordur belki de. Baksana çeşmeler hiç belli değil.
Ne yapmışlar?
Geçen de burada şey vardı. Çok büyük bir 4x4 250 araçlık kampı vardı. Türkiye Offroad kampı gibi çok büyük bir şey.
Kışın olan mı yazın olan mı?
Şubat'ta olmuştu o dediğim. Şubat ayında buradalardı. 200 tane şey vardı. Dev ayak traklardan vardı şu 4 çeker hepsi.
Ramazan ne var içinde?
Yapmışlardır igloyu, doğru. Yani şimdi oraya gelemeyeceğim. Sen cebinle çeksene orayı videoyu. Yürü Aslı kızım. İglo miglo ayaklarına bizi terk etti adam ya. Aslı geçen geldiğimizde çok daha kolaydı. Çünkü taze değildi kar. Güneş görmüştü. Sertti. Çok az gömülüyorduk. Şimdi o kadar çok gömülüyoruz ki. Gülümse.
Çantanız çok ağır mı?
Değil.
Kameramı çıkarsam koyabilir miyim?
Tabii ki.
Burada yaşamayacağız ama burası. Gerçi normalde de yaşamıyordu.
Yok. Mümkün olmaz o dediğin. Baksana şunu illa içecek arkadaş. Buz gibidir ha.
Hocam. Burada sıcak az yok.
Allah.
Şakası gibi değil yani.
Ya burada böyle kar baskınsa biz yoldan gitmeyelim. Böyle kaldırımdan gidelim.
Ama hocam şöyle şey olsa, hocam da sıkıntı olmasa arkadaşlarla şuraya board yapmaya gelelim de
Ha. Nasıl çıkacaksın?
yayan dedik buluruz.
<laughs> Şuraya güneş vuruyor bak.
Konaklayabiliriz hocam.
Tabii ya. <laughs> Kurtlar gelir.
Nereye doğru?
Yukarı doğru.
Yaylaya.
Siz bilirsiniz. Bence de yukarısı biraz şey olur, macera olur. İstersen yaylaya doğru gidelim.
Ha,
Neresi yukarısı hocam?
Yani şu tepe.
Oradan yukarıdan gelirken gideriz hocam isterseniz.
Nasıl yukarıdan ya? Neresi yukarısı?
Yani şuradan gelirken, yani gelirken buraya gireriz.
Gidelim şu şeye, evlere bakalım. Bismillah.
Şu an sizi kayıt altına alıyorum. Hatta fotoğraf çekeceğim. Gülümseyin. <laughs> Gülümseyecek. Çektim. Evet, burası Abant Ardı Yaylası burası. Gördüğünüz gibi şurası Abant Tepesi.
Mesajınız varsa buyurun.
Mesajımız doğanın kalbinden, doğanın eline, ayağına, bacağına, koluna, beynine selamlar.
Doğanın içinden doğa severlere sevgiler ve selamlar.
Arkadaş ne kadar ağır mesajlar veriyor. Bunu anlayacak.
<laughs> Çok mola verdik.
Hadi hadi çok bitiyor.
Çok mola verdik. Dönüş yoluna geçelim hadi.
Evet.
Bizi
<laughs> Battı trafik polisi.
Buradan da nasıl gözüküyor hocam ben?
Ha. Evet.
Bayağı üzerine bayağı kar yağmış.
Evet. Evet, evet.
Burası çatısız ya. Sert.
Hadi gidelim biz. Sen. Ramazan orada su var. Su var orada, su.
Aşağı kadar bayağı bırakılır.
Yuvarlana yuvarlana. Karavan kafeymiş. Evet. <laughs> Arkadaşın çatısı gelmiş. Çatısı gelmiş. Ramazancığım, bunlar öyle sağlam değil. Bunlara güvenme. Ne yaptın, saplandın mı? Ramazan bak, içeride çay yapan biri var. İstersen çay içelim. Çay yokmuş. Kapalıymış. Aha, içinde bak arkadaş var bak. He? O kendine pişirmiş, bize değil.
Çatıya mı çıkıyor Ramazan?
<laughs> İçinde insan var zaten.
Neymiş? Karambol.
Nerede?
Karambolü.
<laughs> Bu karla mı doldurdun onu?
Karambol.
<laughs> Çektim onları.
Burada bir şey kokuyor hocam ya, deri mi?
Evet.
Bir deri mi var?
Olabilir. Haklı olabilirsin. Selam. Hadi kay artık. Biraz sağa geç, sağa geç. Harikasın.
Süperdi. <laughs> Abant'tan dönüyoruz. Yaklaşık 8 kilometrelik bir yürüyüş olmuş. Süresine kadar ona da 1 saat 53 dakika 6.87 kilometre gibi bir günün sonunda Hitit restorandayız.
1 saat şimdi.
Şöyle çorbamız, Ramazan Bey rehberimiz. Evet, merhaba. Hitit kebaplarımız da geldi. Onları da çekelim istedik. Arkadaşlar afiyet olsun inşallah.
Evet, güzel bir kebap.
Harcadığımızdan daha fazlasını.
Bulmamız lazım.
Kesinlikle.